Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba. Bugün obezite ve akupunkturla tedavisinden bahsedeceğim. Koronaya bağlı eve kapandığımız bu günlerde hem hareket aktivitemiz azaldı hem yeme alışkanlıklarımız bozuldu. Buna bağlı olarak genelde birçok insan kilo aldı. Tabii eğer biz bu kilolardan kurtulmak istiyor isek bir an önce karar verip başlamamız lazım. Çünkü bir kilo ne kadar kalıcı olursa ondan kurtulmak o kadar zor olur. Diyelim ilk 2 ayda verilen kiloları daha kolay veririz ama bunu 2 yıl sonra çok daha zor veririz. Diğer önemli bir unsur çocuklarımız. Çocuklar şişmanladığı zaman hücre sayıları artar. Biz buna hiperplazi diyoruz. İleride bunların kilo vermeleri daha zor olacaktır. Biz burada 4 tane önemli kuraldan bahsetmek istiyoruz. Birincisi, akşamları erken hafif yememiz lazım. Yatmadan 5 saat önce akşam yemeğini yemek lazım. İkinci kuralımız, hamur ve tatlıdan uzak durmamız lazım. Çünkü karbonhidrat içerikli gıdalar çok kolay bir şekilde yağa dönüşürler. Üçüncü kuralımız, hareket aktivitemizi arttırmamız lazım. Son olarak da günde hastalarımıza 8 ila 10 bardak arasında su içmelerini tavsiye ediyoruz. Tabi obezitenin birçok tedavisi var. Bu tedavilerden de biri akupunktur tedavisi. Akupunktur bir bütüncül dengeleyici tedavidir. Diyelim bir insan hem hastalığından kurtulmak istiyor ise veya kilo vermek istiyor ise kişinin hem bedeninin hem ruhunun hem dengeli hem de sağlıklı olması lazım. İşte tam da bu sırada akupunktur devreye giriyor. Çünkü diyet yapmak isteyen bir insan streslenecek, mide bağırsak sisteminde sorunlar olacak, mide yanmaları olabilir, kabızlığı oluşabilir, işte aşırı iştahı olabilir. Buna bağlı durumlarda akupunkturu biz rahatlıkla kullanıyoruz. Çünkü akupunktur iştahı azaltır, çabuk doymayı sağlar, metabolizmayı hızlandırır, hem sinirlere iyi gelir hem sindirime iyi gelir. Kısaca akupunktur tedavisiyle normale göre hem daha hızlı kilo veririz hem normale göre daha kolay kilo veririz. Tabii kiloyu vermek kadar kiloyu korumak da önemli. Koruma tedavisinde biz hastalarımıza özel bir diyet vermiyoruz. Sadece ayda bir defa hastaların takibini yapmak istiyoruz. Kendinize dikkat edin. Kendisine faydası olmayanın başkalarına da faydası olmaz. Sağlıkla kalın.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.